Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayım sizlere yenilikleri bildirmek için her çalışıyorum Sizlerde de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim teşekkürler sizinle 8. bölümünden yepyeni görüntüler geldi ben de görüntüleri sizler için derledim diziye dair her şey kanalımda diziyle videosunun yeni haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like, bildirimleri açıp like, tutun. İyi seyirler arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanala basmayı unutmayın.